De diyoruz. Bu kırmızı biberlerle bu bence de zaten en güzel zamanı.
Heh, çok güzeli alınmış. Bence de. En güzel zamanı.
Eylül on beş ile Ekim on beş arası bu biberlerin en güzel zamanı.
Ha şimdi daha iyi diyorsun.
Şimdi yapmak lazım. Yazın değil.
Yazın böyle kocamanlar vardı.
Bravo, küçülürler, çok güzel renkli, şu rengin güzelliğini şeffaflaşırlar. Şimdi bir muhammara sosu.
Bütün şeflerin en sevdiği şey budur. Muhammara sosu yapıyorsun.
Heh, bulgurla.
E, lütfen yazın. Yazın efendim.
Evet.
Bakın muhammaraya biz ne koyarız? Ben en sevdiğim şeylerden bir tanesidir. Normalde ekmek koyarız.
Ekmek koyuyoruz. Ben de onu bildiğim için sen de istemezsin tahmin ettim. Bulgur çok besleyici, bir de ceviz.
Ay.
Yani cevizli, bulgurlu bir muhammara yapacağım.
Peki ben şimdi sen tabii bilmiyorsun, uzun zamandır görüşmedik. Ee, ben bulgur yemiyorum aslında.
Sen onu yemiyorsun.
Bulgur da yemiyorum ama bulgur çok sağlıklı.
Peki.
Hepiniz yiyin. Ben yemiyorum.
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Şimdilik bir süreç.
Koymayayım o zaman.
Hayır koy. Hayır.
Tamam, sana öbür soslardan o zaman.
Hayır. Yo, ben ondan bir lokma yerim artık, o kadar da değil yani.
Bir, yani bir lokma. Tamam. Doğru.
Ee,
Artık bulguru da yemiyorlar. Yani gluten.
e, yani ben bir şey yapıyorum şu anda, e, yemiyorum ama yiyeceğim.
E... Peki peki. Peki.
Şimdi ceviz de var değil mi bunda?
Evet, ceviz de var.
Cevizi göremedim. Ha ceviz.
Hem de bir buçuk su bardağı, iki su bardağına kadar çıkabiliriz.
Oo.
Bir de bu nasıl...
En güzel soslardan bir tanesidir. Etin yanına koy. Yani dolapta olsun bir şey bu.
Bence de bu nasıl bir de aklıma geldi. Benim e, çalışıyor büyük oğlum, evli, eşi de çalışıyor. Sabah onlara çok besleyici ne yapabilirim hemen yiyip çıksınlar diye düşündüm.
Hı.
Ceviz var, bulgur var, gördüğün gibi sebzeler var. Bir de erik de gördüm. Bu erik de çok yakışır.
Buna mı koyacağım?
Yani meyve, meyve de katabilirsiniz. Sabahleyin bütün beslenme ögeleri içinde şahane bir sos yapıp çocuklara ben kavanoz kavanoz yapıp gönderiyorum. Sabah ekmeğe sürüyorlar.
Bak bu çok güzel.
E,
Ben ben de e, çok seviyorum bunu. E, bir de bir şey belki sen biliyorsundur.
söyle.
Çarşamba, Ünye, Karadeniz'de oralarda eskiden gelirdi bana biber tuzu diye bir şey.
Bravo, acuka.
O nasıl, o nasıl yapılıyor? Ne olur ona bana bir tarif gönderin. Şu Instagram'dan birisi, çok iddialı birisi yazsın yalnız. Lütfen bak, <laughs> bir şey oluyorum yani. O da çok güzeldir.
Buna buna e, e, abaz tuzu, abazalar ve çerkezler yapar onu.
O, onda ne var?
E, yani Adapazarı, Düzce, Hendek de çok.
Ha oralarda da mı var?
Tabii.
Biber tuzu ama adı o.
Biber tuzu diyoruz, acuka da deriz biz ona. Her yemeğe salça gibi onu katarlar. Onda da yine biber çekilir.
Biber var ama bir baharatı var onun içinde.
Ve tuzu var.
Pa- Kişniş mi kinzi mi?
Kişniş koyarlar. Evet. Kinzi aynı şey.
Öyle mi?
Kişnişe kinzi de derler, küzbara da derler, kişniş de derler.
Ha. Tamam. Güzel bir tarif istiyorum.
Tamam.
Yollasınlar bize. E, sana da vereyim, sen de yap.
Yollasınlar gelip, ben de gelip yapayım onu.
Tamam, aynen.
Tamam, şimdi bu en gıcık tarafı tabii bu çekme tarafı. Ben onları çekerim, sen merak etme.
Bir dakika. Tamam.
Şöyle biraz salla. Şimdi tabii yalnız Bravo sana.
Biraz yağından koyayım mı?
Biraz yağından koyalım, gel.
Tamam, koyalım.
Şöyle birazcık zeytinyağından da koyayım.
Bir dakika dur canım, açacağız.
Şöyle biz, evet güzel.
Evet, biraz şurada var.
Şöyle biraz zeytinyağı. Zaten bunun, bunun bütün meselesi bu. Yalnız çok inceltmeyeceğiz. Böyle biraz sulu kalsın diye fasulye tanesi kadar. Çok inceltince biber bütün suyunu veriyor.
Evet.
İstemiyoruz bütün suyunu vermesini. Ben de şuradan. Bravo sana. Salla salla. Sen onu. İşte bu kadar. Süper kadınsın. Güzel.
Tamam, biraz kalsın dedim. Çok mu çektim?
Bence kalsın.
Çok mu çektim?
Şimdi bir de bu burada da çekiyorum. Bu da bak ben ben evdeki çift bıçaklıyı getirdim.
Daha az yap onu. <laughs>
Bildiğim için. Ben tabii e, bitti.
Şimdi e, ben de bir şey yapacaksam kendi aletlerimi istiyorum bir yerde bir şey yaparken e, özellikle.
Alışkın olduğumuz için.
Şimdi o da getirmiş yanında.
Evet, yanımda getirdim.
Bu nedir biliyor musunuz? Hiç öyle bir şey konuşmadık. Bu işine saygıdır. Ya olmazsa, ya çekemezsem, ya bir şey olursa bazen e, aletler de farklılık gösteriyor. Ama her zaman size tavsiyem çok azıcık içine küçük bir şey, hani çok kuvvetliler var, ayrı ayrı konular. Ama hepimizin evinde yaklaşık böyle şeyler var. Çok azıcık yağıydı, suyuydu. O şeyleri biraz biraz katıp şu sallama olayı da çok iyi oluyor. Bakın netice iyi oldu.
Bravo sana.
Peki pişiriyor musun bunu?
Fark ettim.
Ama dikkat et ne olur.
Şimdi bunu hafifçe pişireceğim.
Şu
Çok değil. Ee, bir muhammara sosu yapıyoruz.
bıçaklara çok dikkat.
Kahvaltılık sos. Neden öyle? O çiğ tadı gitsin diye.
Ha, biberin.
Ama evet, vitamini de gitsin istemiyorum. Zaten hiçbir yerini alabiliriz.
Arkaya alayım bunları. Tamam.
Şimdi yedi sekiz tane biberi, yalnız dikkat edersen iki tane de erik kattım. Senin eriklerinden çaldım arkadan.
Çok.
<laughs> Çünkü meyveli soslar tüm dünyada da çok popüler. Meyve demek vitamin demek.
Evet.
Artık eskisi gibi böyle endüstriyel sosları kullanmıyorlar. İnsanlar evde elma katılır buna, ayva rendeleyebilirsin buna.
Ne diyorsun?
Ne diyorsun? Bu raita relish soslar var dünyada.
Evet.
O kadar popüler ki çünkü insanlar güzel besleneyim, dengeli besleneyim, sağlıklı besleneyim istiyor. Sosum da sağlıklı olsun diyor.
Evet. Şimdi bunun mesela ketçap yerine, bir şey yerine e, şey koyabiliyoruz.
Aynen öyle.
E, ne bileyim, bir et yaptınız, tavuk yaptınız, e, bir şey yaptınız. Dünyada da mesela börek yapıyorlar, muska böreği, hani kalem börek diyorum artık ben ona, e, öbür ismini kullanmıyorum.
Kullanmıyoruz.
Kalem börek yaptınız, e, ortaya mutlaka bir sos koyup, ya yoğurtlu bir sos ya böyle salçalı bir sos e, etrafına diziyorlar ve batırıp batırıp yiyorlar. Böyle batırıyorlar ortadaki sosa, değil mi Sara?
Evet, çünkü gençler öyle tüketimi çok seviyor.
Evet.
Şimdi biz anneler de gençlere hitap edebilmek için biraz sos işinden anlamamız lazım.
Evet, evet.
Yani gençler daha çekici, gelişkin, hepsi gurme.
Yalnız gençlerin ağız tadı çok ım, gelişmiş. Kimin yüzünden? Kimin?
Estağfurullah, estağfurullah, anaların yüzünden.
Anaların yüzünden. <laughs>
Baksana ben bunları yapıp yapıp oğlanlara gönderiyorum. Sabah kahvaltıda. Çünkü Ee, çok üç oğlan var.
Kaç tane çocuk var onları söyle. E, bir ikiz birisi.
Evet, ikiz. Büyüğü de evlendirdim, Mehmet'i de. Gelinim de var.
Maşallah, Allah mutlu etsin.
Çok tatlı.
Ee, şey Sahrap, e, şeydeki Beyoğlu'ndaki yerin ismini söylemeyeceğiz tabii ki.
İnşallah sağlıkla, sıhhatle. Ki evet evet duruyor duruyor.
E, duruyor mu?
Şişhane'deki yerim duruyor.
Evet, evet.
E, mezelerim çok güzel. Gençler geliyor.
Evet.
Gençler bayılıyor oraya.
Oraları seviyor gençler.
Seviyor gençler oraları.
Ee, biz de genç olduğumuz için haftaya planlıyoruz.
Biz de <laughs>
Planlıyoruz.
başımızla birlikte.
<laughs> Gençler geldi diye anlatır bir programda.
<laughs>
Akşam Derya Baykal geldi ve ekibi geldi mesela.
Çok gençlerdi.
Çok gençlerdi.
Çok gençlerdi. Öyle derler.
Anlat başka programlarda.
<laughs> Şimdi biz genelde bu genelde soslarda şu gördüğün turşuluk tuzu, iri tuzu kullanıyoruz.
<laughs> Ha, bak önemli bilgi.
Bu iri tuz çünkü öbür tuz karartıyor.
Hı.
Bu iri tuz daha iyi. Bir de benim şöyle bir karışımım var. Ben mutlaka kimyon, karabiber ve de zerdeçalı birlikte kullanıyorum. Buna K K Z diyorum.
Sade.
Zerdeçalı da şuradan getireyim.
Bu kimyon. Ha, ha tamam.
Kimyon bravo. Toz zerdeçalım burada.
Kimyon. Evet. Ne ne diyorsun buna?
Karabiber ve zerdeçal. K K Z. Buna sihirli karışım diyorum.
Hay Allah'ım ya.
Niye biliyor musun? Bunlar gerçekten e, vücuttaki o gazı alıyor. Yemeği daha rahat hazmedebiliyoruz.
Çok süper güzel.
Yıllardır yapa yapa bunu gördüm ve öğrendim.
Ee, Sakine bu çalışmıyor mu, ne oluyor?
Çalışıyor yo.
Açalım biraz daha.
Çalıştı. Biraz daha açalım.
Açalım.
Bu zaten e, şey oldu sayılır. Bir şey kalmadı bunun. Bunun kalmadı. Hemen bitiriyorum bunu.
Evet.
Şimdi bu sıcakken içine ekmek içi katmıyoruz, bulgur katıyoruz.
Şimdi muhammarada baş şey ekmek içidir.
Evet doğru.
Ee, bulgur, ince bulgur mu koydun?
İnce bulgur koydum.
Bu şişecek ve çoğalacak.
Çok şişecek, çoğalacak ve bu arada biberin de suyunu alacak.
Ay çok beğendim.
Ekmek katmamızın nedeni biber sulanıyor. Onun suyunu aldık. Bir de ben bir kaşık böyle biber salçası ev, bir kaşık domates salçası filan filan falan da.
Ya içime sokasım geliyor. O kadar seviyorum ki seni.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Vallahi canım benim. Ya o kadar güzel. Ben hayran hayran izliyorum. Siz de öyle mi evinizde bilmiyorum.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Siz de çok tatlısınız.
Evet. Canım.
Kimyon, e, karabiber ve zerdeçal mutlaka ve mutlaka.
Evet, bir kamera görüyor mu? Yukarıdan gördü bak, kimyon, karabiber, zerdeçal.
Karabiber ve zerdeçal. Ben hemen hemen bütün yemeklerime K K Z dediğim bu, evet bu bunlar sihirli bir baharat karışımı.
Ben de koyuyorum. K K Z diyeceğim yalnız bundan sonra ben.
Bunu mutlaka ben evde bulunduruyorum.
Şimdi bu şişecek içinde.
Şimdi hemen şişer o. Bitti. Bunun içine ceviz içi.
Başka ne koyuyorsun?
Birazcık da sızma zeytinyağı koyalım değil mi?
Ha, olayı bu. Koy, tamam.
Tamam, iki üç kaşık da sızma zeytinyağı. Yalnız burada çok önemli bir nokta var. E, lezzet dengesini bulmak için birazcık da nar ekşisi koyuyorum. Nar ekşisi olağanüstü lezzetli yapıyor.
Hmm.
Nar ekşisini de koyduk ve cevizi de koyalım. Bitti. Bu kadar bu. beş altı dakika pişmesi.
Şimdi biraz sonra o bulgur biraz daha şişecek e, içinde.
Şişecek. Evet, aynen.
E, ceviz de bayağı bol.
Evet.
E, bu bütün çoluğa çocuğa.
Bol bol. E, e, cevizi tamam.
Ben de yap, bu ölçüyü yapsam her eve gönderirim.
E, tamam cevizi biraz daha az katabiliriz. Çok mu oldu? Böyle E, pahalı bir sos da olsun istemem.
Ben şeyi biraz, prodüksiyonu biraz şey yapayım.
Ha, prodüksiyona yarısını da başka şeyi de kullanırız.
Ee, bak burada da yapımcı çok mutlu oluyor.
<laughs>
Hülya, görüyorsun değil mi mutfağı nasıl kurudum?
Koru, evet.
Ay ceviz.
Evet, cevizi az koydum.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Kabuklu ceviz, şöyle biraz koydum. Ee, kabuklu ceviz otuz lirayken, sa e, Sakine, kabuksuz ceviz kaç lira?
Tamam, peki. Evet.
seksen beş ama bu toptancıda. Git bakalım şeye, e, İstinye dolaylarına, Etiler dolaylarına, e, şeyde de öyledir. E, Mısır çarşısında falan da seksen beş olmuş. seksen de yazın. seksen arttı. Efendim? İthal ve yerli olarak değişiyor diyor. Yerliyi yiyelim. Biz yerli alalım Sakine. Ee, çok güzel. Ee, efendim ama cevizi yani bütün alın, evde kırın.
Bitti.
Hem daha uyguna geliyor hem daha güvenli. Ben onu tercih ediyorum.
Bir şey daha önereyim.
Buyurun, öner.
Kırdık e, taze cevizi, bir kısmını tüketiyoruz. Mutlaka ve mutlaka bir kısmını da fırınlayın. E, yüz seksen derecede on dakika daha dayanıklı olur.
Ha, biri bir şey daha söyledi.
Taze cevizi.
Sahrap katılır mısın bilmiyorum.
Tamam, söyle.
E, ceviz satan bir e, beyefendi vardı Yeniköy'de, ben yürürken ondan almıştım.
<laughs>
E, cevizler var. E, şunu dedi. Çok aldım. Abla dedi, bunları dolapta kırdığını kır, tüket, dolapta sakla dedi.
Dolapta sakla. Daima. Taze ceviz, evet taze ceviz dışarıda e, rutubetli ya İstanbul, beş günde küflenir.
Doğru mu söylüyor? Aa.
Sakın dışarıya koymayın. Mutlaka bir buzdolabında, kabuklu da olur ama taze cevizi de buzdolabında.
Ay kabukluyu da koy dedi. Oo, biz Sahrap'la bizim e, yemek muhabbetimiz e, bitmez.
Estağfurullah. <laughs> Bitti, bitti.
Yalnız Sahrap, bu çok güzel.
Artık kavanoz. Bunu bunu koymuyoruz.
Sarımsak koymuyorsun. İsteyen koyabilir.
Bu çünkü sabah kahvaltısı ya.
He.
Ama isterseniz bunu hani bir akşam e, da çıkarabilirsiniz.
Evet. Biraz.
Bulgur şişti. E, bunu birazcık daha pişirebiliriz. Böyle bile lezzeti nasıl?
Çok güzel.
Güzel değil mi lezzeti?
Çok güzel. Yani ben buna bir lokma sarımsak isterim. Bulgur daha şişecek.
Doğru doğru.
Biraz müsaade et şişsin bence.
Şişecek. Şişsin. Ben şöyle göstereyim dedim kavanozlara.
Koydum. Tamam. Şimdi koyarız biraz sonra.
Evet, birazdan koyarız kavanoz. Şimdi iki... Bakar mısın?
Bulgur o kadar güzel oldu ki çok iyi bir fikri var bunun.
Oldu ki. Bence de.
Evet.
Bence de. Şimdi bunu, bunu böyle koyacağız.
Sahrap koyalım şimdi. Mis bir koku.
Koku nasıl ama? Biberin kokusu.
Bak Yaşar. Yaşar'a kokusunu koklattıracağım. Yaşar kokla bak.
Kokla bakalım.
Nasıl?
Hmm, mis gibi.
Mis değil mi? Çok güzel koktu diyor Yaşar da.
Biberin kokusu, ceviz var, erik koyduk içine. Niye olmasın ki?
Erik çok iyi fikir oldu.
Bence de. Şöyle biraz daha bunu sana hazırladım.
Sahrap. Tamam.
Biliyorsun bu sosların üzerine de şöyle çok az zeytinyağı gezdirebilirsin.
Çok az zeytinyağı yeterli.
Ay çoluk çocuk yer. Bunda sarımsak falan olmadığı için.
Evet. Olmadığı için herkes
Tabii eskiden ne yapılırdı? Ekmeklerin üzerine salça sürer yerdik.
toz şekeri döker ya da hiç.
Toz şekeri dökerdik. Yağ sürerdik. Böyleydi eskiden bizim çimiçuriler.
Evet, çok doğru. Çimiçuriler öyleydi.
Öyleydi.
Şimdi bunu kapattım. Soğuyunca buzdolabına koyacağım. Bu senin.
Tamam.
Ee, bunun bir özelliği de acil bir misafir geldiğinde hemen tabağa döküyorum ben bunu. Üzerine de biraz maydanozla süsleyip e, bir meze gibi de kullanabiliriz.
Evet. Bir şey söyleyeceğim. Mesela ben buna fırında patates yapıyorum.
Güzel.
E, böyle güzel azıcık zeytinyağı alıyorum, kekikliyorum, kırmızı biber şöyle elimle bir karıştırıyorum. Bir sırrı var onun. Çok azıcık sirke koyuyorum içine.
Güzel.
Yarım e, yemek kaşığı sirke koyuyorum. Karıştırıyorum, karıştırıyorum, karıştırıyorum. İyice bir kızartıyorum onu. Ondan sonra mesela orta tabağa bir tane şey koyun. E, bu sostan koyun. Kenarına da, da patateslerinizi çıkartın. Çoluk çocuk batırıp batırıp yesinler. Hem kızartma olmamış oluyor. Hem de şahane bir sos olmuş oldu.
Ya da kısır yaptın mesela.
Ha, kısırın içine de olur.
Kısırın içine de bu çok lezzet katar. Çünkü çok yoğun bir tadı var.
Süper.
Yani her